Uzun zamandır merak ettiğim bir ürünü deniyoruz. Loum'un ciltte eriyen kolajen maskesi. Maskenin kullanımı oldukça basit. Temizlenmiş cilde uyguladıktan sonra içeriği emiliyor. Ciltte minimum bir saat kalması öneriliyor ama daha etkili sonuçlar almak için gece boyunca kullanılabiliyor. Ben de aslında tam olarak böyle yaptım. Genelde kullanımdan sonra ciltte belirgin bir canlılık yorumlanmış. Bakalım nasıl olacak.
Günaydın. Maskeyi gece 12'de takmıştım. Şu an saat 11'e geliyor. Yani bu kadar kalmasına gerek yoktu gerçekten. Ama iyi de olmuş. Beklediğim gibi bütün maske erimiş. Şimdi de çıkarıp bakalım. <laughs> Yani tabii ki cildim emmiş ama birkaç saat içinde daha iyi toparlanır diye tahmin ediyorum. Müthiş bir parlaklık, müthiş bir nem. Yani kesinlikle bu maskenin olayı özel günlerde bir gece önceden yapılması bence. Çünkü bu tarz bir cildiniz bu kadar neme doyduğunda yaptığınız makyaj da muhteşem görünecektir. Normal günlük makyajınız da muhteşem görünecektir. Yani sadece özel gün makyajı için söylemiyorum. Hiçbir şey yapmasanız da cildiniz muhteşem görünecektir. Ama Muzo da uyguladı bakın. Bu cilt güzelliğini gerçekten buna borçlu. Her zaman sık sık yapılabilecek bir şey mi? Sanmıyorum. Çünkü pahalı bir ürün. Ancak yine de belli rutinlerde bunu uygulamak bence herkesin cildi için şahane bir fikir. Çünkü böyle bir nem bombası görmedim. Muhteşem. Benim listeme girdi. Eriyen maskeleri ben henüz denememiştim. Biraz geç kaldım ama sırf merakımdan. Bu arada bence çok kısa saatlerde de eriyebilir bu maske ama gece uyurken bu maskenin kendi kendine emiliyor olması bize zaman kazandırıyor. O yüzden çok güzel. Ama söyleyebilirim ki konforlu değil ya da bilmiyorum, bu bana ilişkin bir durum. Çünkü uyurken maske kıpırdamasın diye dönmediğim için vesaire gerçekten çok rahatsız uyudum. Ama tabii arada bence bu güzellik için buna değer diye düşünüyorum. Bence okey.